Çocuğun evdeki çalışmalarını kontrol et. Ne yapıyor? Verilen ödevleri belirlenen süre içerisinde yapıyor mu, yapmıyor mu? Yaptığı ödevler ne kadar doğru, ne kadar yanlış? Yine öğretmenin verdiği ödevlerin ne kadarını öğretmenin istediği şekilde yapmış ya da öğretmen çocuktan ne bekliyor? Bunları öğrenip çocuk eve geldikten sonra mutlaka çocuğun bunları gerçekleşip gerçekleştirmediğini kontrol altına almamız gerekiyor. Ayrıca çocuğa planlı davranma alışkanlığını kazandırabilmek için mutlaka daha önce onunla yaptığımız plana, programa uyuyor mu, uymuyor mu? Bunu göz ucuyla kontrol etmemiz gerekiyor. Kontrol derken şunu da yine akıldan çıkarmayalım. Hiçbir insan, çocuk da dahil, yakından kontrolden hoşlanmaz ve kendisini baskı altında hisseder. Çocuğa kontrolün amacını da anlatmalıyız. Eksik yapabileceği bir şeylerin olabileceği, o eksiği tamamlamak amacıyla, destek olmak amacıyla onu kontrol ettiğimizi ona hissettirmeliyiz. Bunu yaptığımız zaman çocuk ne yapacaktır? Planlı çalışma alışkanlığını kazanmış olacaktır. Yine bazı durumlarda <clears throat> evde olmayabiliriz. Bu durumda da hiç olmazsa çocuğun ödevlerini bitirip bitirmediğini eve geldikten sonra defterini açıp, kitabını açıp kontrol etmeliyiz. Bunu yaptığımız zaman çocuğun hem okula hazır gitmesini sağlarız hem de çocuğun gerçekten öğrenmeye değer verildiğini ve öğrenmenin kontrol edildiğini hissetmesini sağlayarak onun daha planlı bir şekilde davranmasına katkıda bulunabiliriz. Çocuğa rehberlik etmeliyiz. Tabii ki bu rehberlikten kasıt okulda rehberlik danışmanlığın yaptığı kadar bir rehberlik değil, bir yönlendirmedir. Basit olarak onun sorunlarını görme, o sorunlara uygun çözümler getirme. Bugün bir de velilerin yapmış olduğu önemli yanlışlardan bir tanesi de çocuğun öğrenme stilini belirlemeden, öğrenme stilinden haberdar olmadan ona belirli öğrenme stillerini empoze etmektir. Halbuki yine yapılan araştırmalar gösteriyor ki herkesin öğrenme stili birbirinden farklı. Aynı şeyi kendiniz için de düşünebilirsiniz. Bazı çocuk sadece öğretmeni dinleyerek o dinlediğiyle yetinip başarılı olabiliyor.
Bazı öğrenci ise öğrenciyi dinleyerek, öğretmenini dinleyerek fazla bir şey elde edemiyor. Geliyor dinlediğini ne yapıyor? Kitaptan okuyor. Bazı okuduğuyla da yetinmiyor. Okuduktan sonra bir daha onu yazıyor. Dolayısıyla çocuğumuzun öğrenme stili ne? Nasıl daha kolay öğrenebiliyor? Bunu rehberlik danışmanıyla birlikte belirleyip ondan sonra da çocuğun yapacağı etkinliklerde ya da çocuğu yönlendirmede o öğrenme stiline uygun olarak eğer çocuğumuzu yönlendirebilirsek çocuğun öğrenmesi çok daha kolay olur. Yine çocuğun ödev yaparken, evde davranırken, arkadaşlarıyla iletişimde bulunurken iyi alışkanlıklar kazanmasına destek olmalıyız. Bunu yapmak için de kendimiz çocuğa ne yapmalıyız? Evde mutlaka model olmalıyız. Yine veli olarak ödevler hakkında sık sık konuşmalıyız. Öğrenciler bazen ödevleri ceza olarak algılarlar. Halbuki ödev hiçbir zaman ceza amacı taşımaz. Ödev, öğrencinin okulda öğrendiğini pekiştirmesi veya okulda öğreneceğine daha önceden bir hazırlık yapmasını ya da okulda öğrendiklerini geliştirmesini amaçlayan bir etkinliktir. Eğer biz ödevin ne anlama geldiği konusunda çocuğumuzla hemfikir olabilirsek, ona ödevin önemini, yararını anlatabilirsek, çocuk ödevi bir ceza olmak yerine kendi çalışmalarına bir katkı olarak, başarısına bir katkı olarak algılayacak ve daha iyi bir biçimde ödeve yaklaşacaktır. Yine bu çocuk yetiştirme ile ilgili de bir konu. Biz çoğu kez çocuklar yaramazlık yaptıklarında onlarla etkileşime geçeriz. Bak şu işi doğru yapmasan şöyle olur. Ya da şunu çalışmasan şunu yapmam. Sürekli çocuklar başarısız olacağını varsayarak o başarısızlığı ortadan kaldırmak için çeşitli şeylerde, tembihlerde ya da tepkilerde bulunuruz. Halbuki çocuğun mutlaka iyi yaptığı bir şeyler de var. Eğer biz öğrencimizin, çocuğumuzun yapmış olduğu başarılı çalışmaları değerlendirir, onları översek, onları takdir edersek çocuğumuz ders çalışmaya, ödev yapmaya daha iyi motive olacaktır. O nedenle de sürekli olarak yapmış olduğu iyi şeyleri ödüllendirmeyi alışkanlık haline getirmeliyiz. Takdir etmeyi alışkanlık haline getirmeliyiz. Ha bu şu demek değildir.
Bazen onu yaparlar. Birçoğu da belki şimdiden veliler sözü de vermiştir. Eğer işte sınıfını geçersen ya da karnen hep 5 gelirse sana şunu alacağım, bunu alacağım. Bu normal bir davranıştır. Okula çocuk başarılı olmak üzere gider. Eğer normalin üstünde, beklenenin üstünde bir davranış gösterirse çocuk o zaman ödüllendirilmeli. Bu demin saydığım büyük ödüllerle, maddi ödüllerle ilgili. Aksi takdirde normal davranışı ödüllendirmek çocuğu sürekli bir ödül algısına da itebilir. Onda dikkat etmek gerekiyor. Bizim yine ödev kavramıyla ilgili söylenilecek şeylerden bir tanesi de çocuğa ödevin zor ve kolay olmasının ne anlama geldiğini anlatın ve mümkün olduğunca çocuğun kolay ödevlerden başlayarak ödevleri yapmasını sağlayın. Çünkü çocuk ödevi yaptıkça, doğru yaptıkça kendine güveni artacak ve kendine güveni arttıkça da daha kolaylıkla zoru başarabilecektir. O konuda çocukla yine oturup birlikte çalışmalıyız. Çocuğumuzla ödevlerle ilgili bir hayal kırıklığı yaşıyorsak çocuğu zorlamamalıyız asla. Çünkü çocuğu zorladığımız müddetçe çocuğun öz saygısı zedelenecek ve çocuk kendisinde bir başaramazlık duygusu yaşamaya başlayacaktır. Öğrenilmiş çaresizlik de deniliyor buna. Çocuk öğrenilmiş çaresizlik içerisine düştüğünde ben yapamam, ben edemem, ben başaramam, onu değiştirmek gerçekten çok zordur. Onun için çocuğun zorlandığını gördüğümüzde, çaresizliğe düşmeye gittiğini gördüğümüzde birazcık ara verip danışmanıyla, öğretmeniyle mutlaka iletişime geçmemiz gerekiyor. Aksi takdirde daha sonradan olumsuz davranış, olumsuz duygularını değiştirmek çok daha zor olacak.